Merhaba arkadaşlar. V I P tarzı oto buzdolabı tamirindeyiz. Bunun yan yatırdıklarından dolayı büyük ihtimalle kılcal tıkalıydı, filtre tıkalıydı. Şu anda bunun şurada baktığımız zaman üstte bir soğutucusu var. Evaba kılcaldan bir türlü gaz gelmiyordu. Sistem tıkalı. Filtreyi şu anda söktük drayeri. Bunlar şöyle on iki volt oto buzdolaplarına takılan motorlar var. Şudur olayımız da şu filtreyi gördüğünüz gibi buradan söktük. Bu filtre dryer dediğimiz bu filtre tıkalı. Bir de şu kılcal var. Kılcal var. Bunu açmak çok zor. Tıkalı kılcal. Bizde bunun aparatı var. O şekilde açıyoruz ama ilaçla birlikte gayet sağlıklı bir şekilde açabiliyoruz ama gerçekten bunu açmak çok zor. Ee, eskiden biz buna ne yapardık? Bu kılcalı komple değiştirmek zorunda kalırdık. Eve bu bağlantısı var. Şu alüminyuma bağlantısı bu. İşte alüminyuma bağlı. Alüminyuma kaynak yapmak biliyorsunuz zordur bakırı ama bizde onun kaynak telleri de var. Onu o şekilde yapabiliyoruz. Bu on iki voltta çalıştığı için yüz otuz dört gaz kullanıyor. Evet, sıradan bir motor koymuşlar. on altı altı iki bin yirmi üçte motor değişimi olmuş bunun. Şu anda biz şöyle bir yeni bir dryer takarak şu an kılcamızı açtık. Vakum aldığımızda ilaç, e, ilacı şu anda emiyor. Daha önce hiç emmiyordu kesinlikle. Şu anda kılcal artık açıldı. İlacı emmeye başladı. İlacı emen bir kılcal gazı da emer. Şimdi biz bunun filtresini değiştirelim. Ondan sonra vakum alıp devam edeceğiz. Burada bir şey dikkatimi çekti. Bunu ilk önce takanlar ondan tıkanmış olabilir tabii. İçindeki zerrecik, bu e, toz halindeki e, zerrecikler bu kılcağa geldiği zaman tıkanıyor. Bunu çok ileri sürmüşler. Bak şuraya kadar geldiği zaman önde filtre vardı. Filtreye kadar dayanmış. Normalde bunun şu şekilde, şu şekilde olması yeterli. Daha fazla ileri gitmesine gerek yok. Biz bunu bu şekilde bağlayacağız. Gördüğünüz gibi İtalyan malı bir filtre kullanıyoruz bunda. Bu tür kaynaklar yaparken de şöyle bir yanmaz bez var. Ee, bu şey, bu kumaş kesinlikle yanmıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle açıp sürdüğünüz zaman kaç derece olursa olsun altına elinizi dahi sürebiliyorsun. Şu şekilde sürdüğünüz zaman herhangi bir sıkıntı yok. Alta kesinlikle gelmiyor. Biz bunu e, baş şeyler yapmamak amaçlı bu şekilde kullanıyoruz. Çok da sağlıklı oluyor. Yine boraksla kaynak yapacağız bunu. Demir bakır kaynak için boraks mutlaka gerekli. Şu anda görüyorsunuz. Şu kaynağa baktığın zaman bak şu şekilde vuruyorsun. Ateş bak ne yapıyor. Ama kesinlikle altı herhangi bir zarar yok. Şu an elimi dahi sürebiliyorum buna. Ateş vurduğu yere bak görüyorsun, herhangi bir sıkıntı.